Hadi bakalım Nisa, ne oynuyoruz bu sefer?
Yılan kaçış oyunu.
Yılandan kaçış oyunu oynuyoruz. yedi dakika elli saniye süremiz var. Anahtarları mı bulacağız burada da?
Evet, anahtarları.
Şimdi burada bir tane sarı kapı var. Sarı anahtarı bulabilirim. Oo, burada da sarı. Aa, kapılar hepsi açık. Bunların öyle açık mı oluyormuş Nisa? Şimdi sen bana anlat bakayım, anahtarı nerede bulabiliriz?
Aa, buradan turuncu anahtarı geçti.
Hani nerede?
Burada burada gözüm mü kör Allah Allah.
<laughs> Sarı anahtar buradaymış. Ben görmedim.
Ama biraz o anahtar biraz turuncuya benziyor.
Hmm. Evet, şimdi sarı kapıyı açtık. Ee, arkadaşlar yılandan kaçış oyunu oynuyoruz. Yorumlara da yorum yapmayı unutmayın. Sevdiğiniz bir Roblox oyunu olur. Başka oyunlar varsa eğer yorumlara yazın. Şimdi yılan burada olabilir mi Nisa?
Evet arkadaşlar.
Hmm, eyvah. Bunları açamıyor muyum sarı anahtarla? Hadi be. Tüh. Açılma. <gasps> Hayır ya. Yılan geldi. Yılan beni yedi. Kemirdi bitirdi Nisa. Allah be. Tüh.
Oyuncu yenildi diyor.
Evet evet, çok kötü ya. Bekleme alanını aldı bizi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Nisa biraz sonra bakalım yılan kim olacak. Biz de olabiliyoruz galiba, değil mi?
Ama sen gidersen kim gitmiyor bekliyor. Bakayım kim.
Bakalım yılan kim olacak? İzliyoruz. Şöyle bir geziye doğru çıktık.
Evet.
Böyle ad şeyde, villanın önünde.
Biz gidelim.
Aa, otlarda, çalıların altında bir şeyler var. O ne öyle Nisa?
O bir şey değil, yılan.
Yılan mı var orada? Heh.
Biz gidiyoruz.
Eyvah, tek başımıza gitmeseydik keşke. Allah.
Ama birilerin
Eyvah, şuraya bak, yılan bizi götürüyor. <laughs> Hayır.
ama birilerini yiyeceğiz onlar.
Oo, bu sefer yılan biz olduk. Nisa ne diyorsun bu duruma? yedi dakikamız var.
Çok
Oo, çok güzel. Yılan olmak daha güzelmiş Nisa. Şuna bak. Aa, çok enteresan. İstediğimiz yere gidebiliriz artık, değil mi?
Evet.
Şöyle bir döneyim ben, bir şöyle bir de bir şöyle bakalım.
Ama insanlar zor kaçıyor. O yüzden çok zor kaçıyorlar. Hızlı kaçıyorlar. Onları yiyebilecek misin?
Hmm, yiyebileceğim ama ben. Ha, tamam, çok güzel. Hadi bakalım başlayalım Nisa. Şimdi tuzak da kurabiliyoruz. altı tane de tuzağımız varmış Nisa. Yavaş şuradan dalalım hemen. Kapıyı açalım, kapıyı aç.
Mavi anahtar
Kapıyı açamıyor muyum? Aa, kapılar kilitli. Mavi anahtar var burada.
aşağı.
Kimse yok. Neden kimse yok?
Aa, bir kız, bir kız, bir kız, bir, bir, bir.
Aa, bir kişi de orada. Nisa şu kapının altına tuzak kuracağım.
Adam orada, Adam orada. Hayır, Oley!
Gel buraya, gel buraya minik kız. Yam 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 yam. <laughs> Yam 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 yam. Şuraya da bir tuzak atabiliyor muyum? Bir tuzak da kızım buraya attım, tamam mı? Gel bakalım buraya yakışıklı. Yam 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 yam. Aa, orada bir kız daha var. Dur bakalım, hepsini yakalayacağız şimdi. Hepsini yakalayacağım. Lab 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 lab.
Oley!
Aa, bunu da yedim. Çok güzel. Evet, başka kaldı mı? Şimdi şuralara tuzak kuralım Nisa.
Başka kalmadı canım.
Oley, birinci olduk Nisa. Evet, çok güzel. Şimdi bakalım bu sefer bizi e, ne olarak atacak? Sence ne olacağız bu sefer? Yine yılan olma ihtimalimiz var. Çok yüksek. Birinci olduk ya. Belki bizi bir daha yılan olarak atabilir. Ne diyorsun?
Bence aa, o sucuğu kim verdi? Bunları da kalpli.
Evet, karnındaki değil mi? Şu karnımızdaki. Onlar çok güzel. Bak şimdi. Ee, şöyle bir ben sana şunu göstereyim, dur.
O tişörtü nerede aldın?
Bak burada, burada neler varmış bir bakalım.
O here yapıyor.
O here mı?
Evet.
Hmm, peki. Evet, oyun başlıyor.
O korkunç. Olmuş o.
Hmm, evet, şimdi tekrar başladık oyuna. Bu uyuyor mu, ne yapıyor? Zız falan yapıyor. Aha. Şimdi bakalım yılan kim olacak? Oo, biz orada spor yapıyoruz. Gördün mü hareketleri?
Sen kulaklığı taksana. Çığlık seslerini birazdan duyacak.
Ha, bir duyayım bakayım, ben merak ettim. Aa, şimdi bakalım kim gidecek?
Çığlık seslerini.
Yine mi biz gidiyoruz?
Yok, o bizde.
Eyvah, ama bu benim.
Yok.
Değil miyiz?
Yok. O sen değil.
Eyvah. Aa, yılan sesi de geliyor. Çığlık sesi de geliyor.
Evet, demiştim çığlık sesi geldi.
Şimdi Nisa. Aa, kapı açalım. Kapıyı açalım çabuk çabuk, yılan gelmeden.
Versene.
Bir şey söyleyeceğim. Anahtarların yerini çabuk bize söyle.
Çığlık sesini dinledim.
Çabuk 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 çabuk. Sen sesleri dinle, tamam mı?
Ama
Yılan, yılan gelirse haber ver bana.
tamam.
Tıs diye ses çıkartır zaten, tamam mı?
Tamam.
Şimdi anahtarlar neredeydi? Anahtarların yerini bize söyle.
Baktım.
Ama biri buradaydı, almışlar. Ay, inşallah yılan karşıma çıkmaz. Şu küçük yerlerden çıkıyor biliyorsun değil mi?
İnşallah.
Aa, pembiş bir anahtar bulmamız lazım. Yılan geliyor, yılan geliyor. Karşıda mı yılan? Yılan karşıda bekledi bizi, gördün mü? Şimdi hemen içeriye dalalım o zaman anahtarları.
Yok, görmedim.
Neyse, burada bir şey var.
Aa, dinamit lazım. Dinamit.
Ee, nasıl yapacağım bu dinamiti, alamıyorum ki. Saatliymiş bu. Aa, buraya dinamiti koyacağız.
Evet.
Şimdi kapıları açacağız o zaman, kapılardan dinamit çıkacak. Dinamiti de alacağız. Ee, kapılar kapalı hala. Şuradan çıkalım.
Demek o kapıları biri açmış.
Ama buradaki hiçbir anahtar yok. Aha.
Bak orada var.
Bu hangi renk anahtar? Yeşil anahtar.
Herhalde.
Açmıyor kapıyı neden? Hayır lütfen.
Herhalde. Aa, mavi anahtarmış ya.
Mavi mi?
Gözüm görmedi.
Hayır hayır bu mavi de değil kızım, bu gri renkte.
Aa, aa.
Gri anahtar.
Aa.
Şimdi gri kapıyı bulacağız. Burada nerede gri kapı var ya? Şuradan atlayacağım ama tırsıyorum yılan mılan çıkar diye ama iyi yapabileceğimiz bir şey yok. Şimdi nereden gidiyoruz neyse, gri kapı nerede? Aha sarı anahtar. Eyvah tıs geliyor tıs, yılan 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 geliyor yılan geliyor arkadaşlar tam arkamda. Eyvah ben bunu atlatamayacağım galiba. Hayır lütfen git, beni yeme beni yeme. Hadi bakayım. <laughs> Tam arkamda sadece beni kovalıyor. Herkes yemiş. Bir ben kalmışım galiba Nisa. Ay, ay açtım burayı. Ay geliyor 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 geliyor. Hayır hayır hayır. Gelme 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 gelme. Bak gelme oğlum gelme. Galiba peşimizi bıraktı. İzimizi atlattık.
Evet.
Sağ o şimdi oradan dolanacak. Oo herkes yakalamış oyunda. Galiba bir tek biz kalmışız Nisa. Bak burada pembiş anahtar. Bakayım bir yılan burada mı? Ay nereden bir şey, bir yerden bir şeyler geliyor. Ses geliyor. Geliyor mu ses? Nerede? Nerede yılan? Çabuk söyle bana söyle. Üst katta değil değil mi?
Koltuğun oradaydı. Alt. Tam alt.
<laughs> Korktum valla.
Bak alt katta demiştim.
Hayır yanımızdan geçti. Hayır beni yemeye çalışıyor.
E ben sana dememiş miydim alt kattaydı diye?
beş dakikamız var. <laughs> Evet şimdi nereye gitti yılan? Abi ya of, anahtar nerede acaba? Bakayım anahtarı bulacağım.
Diye bir ses çok korkunç.
Aa burası açık. Burayı açmışlar. Biz mi açtık yoksa? Eyvah yılan geliyor yılan geliyor. Kapıyı kapatırsam geçemiyor biliyor musun? Ama altlarda ay geldi geldi geldi. Hayır hayır lütfen lütfen gitme.
Küçük şeyden geçti.
Ay tuzak kurmuş. <laughs> Yakalandık yılana. Yılan bizi ham yaptı Nisa. Vallahi billahi ya mahvetti bizi. <laughs> Çok eğlenceliymiş Nisa. O zaman ne yapalım? Farklı bir oyuna geçiyoruz değil mi? Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, videodan bu kadar olsun. Bu videoda sizlerle birlikte yılanlardan kaçış oynamak istedik.
Ee, yılandan kaçış oynadık. Hadi bakalım. Abone olmayı unutmayın.
Baba, burada burada kalite var.
Hmm. Ha, öldürmeyelim. Yazık günah. Neredeymiş şunu bakayım. Gezmeye gitmiştir o.
Hadi diğer oyuna geçelim mi?
Hadi bakalım.
Ama benim dediğime bak.
Tamam.